Evet, iyi haftalar herkese. Hızlı başladık haftaya. Bugün 16 Ocak Pazartesi ve günler hızlı hızlı geçiyor. Biliyorsunuz EYT ile alakalı düzenleme 23 Ocak'ta beklenirken bugün bir gelişme yaşandı. Bugün aslında yayınımızı da o şekilde hızlı bir şekilde açtık. Gündem maddeleri var. Bunları konuşacağız. Günün EYT haberlerinde bugün gerçekten CHP'nin yaptığı EYT ile ilgili açıklamalar var. Babacan'ın EYT ile ilgili açıklaması var. Gelen izleyicilerimize hemen kısaca hatırlatma yapayım. Lütfen yayını beğenmeyi unutmayın değerli izleyenler. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Süper Chat ve Süper Sticker'dan da bizlere destek olabilirsiniz. Bunun dışında bir hatırlatma daha yapalım. Bu akşam saat 21'de Haberin Var mı programımız var. Gündemi yorumladığımız haber bülteni var. Onun dışında da saat 22'de Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak değerli izleyenler. Bir de anket açtık, dedik ki bu hafta EYT'nin bu hafta mecliste konuşulacağını düşünüyor musunuz diye sorduk. O kısma da oy kullanabilirsiniz. Yayının sonuna doğru ankete bakacağız. Şimdi hızlı hızlı bülteni hemen bir bakalım. Bültende neler var neler yok onları bir değerlendirelim, konuşalım. Veli Ağbaba'dan üst üste EYT çıkışları gelmeye devam ediyor. Açıkçası şu 3-4 gündür, geçtiğimiz 3-4 gündür muhalefet EYT konusuyla ilgili ciddi bir şekilde açıklamalar yapmaya başladı diyebiliriz. İşte EYT ile dalga geçmeyin, bir an önce EYT'yi açıklayın, burada bir kafa karışıklığı var, oyalamaya mı çalışıyorsunuz, ne yapmaya çalışıyorsunuz şeklinde. Veli Ağbaba da dedi ki EYT'yi getir, bir saatte destek vereceğiz dedi. Bunu şuna ithafen söyledi. Mustafa Elitaş'ın muhalefet 20 milletvekiliyle komisyonu tıkayabiliyor. Bu yüzden de EYT uzayabilir şeklinde, yani bu yüzden de tarih veremiyoruz ifadesine yönelik bunu açıklamıştı. Ve bunun üzerine de muhalefetten, CHP'den yani üst üste açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ve bugün Veli Ağbaba'nın dışında bir vekilden bir açıklama daha var. Onu da aktaracağım sizlere. Bunun dışında Deva Partisi lideri Ali Babacan, daha önce de biliyorsunuz şu anki iktidarla birlikte çalışmıştı. O dönem görev almıştı ve Fox TV'de yayınlanan programda EYT'ye ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Bakmak lazım, konuşmak lazım. Babacan diyor ki EYT'yi bunca yıldır geciktiren de hükümet, seçime 3 ay kala mı aklınıza geliyor? Erdoğan şimdiye kadar yapmadığı popülizmi yapıyor. Seçimi kaybedeceğini anladı. Gerçek enflasyonla bu ülkede herkesin satın alma gücü düştü. Maaşlı, sabit geliri olan herkes enflasyon karşısında ezilmiş durumda. Her yeni gelen emeklilik sistemiyle oynamış, gitmiş. Bunları yeniden ele almak gerekiyor diyor. Yani EYT'yi bunca yıldır geciktiren de hükümet diyor. Seçime 3 ay kala mı aklınıza geliyor? Erdoğan şimdiye kadar yapmadığı popülizmi yapıyor diyerek Bu noktada EYT'nin seçim sürecine 3 ay kala, yani 3 ay derken o yuvarlak hesap konuşuyor tabii. Bu süreçte bir seçim malzemesi olması ile ilgili bir atıfta bulunuyor değerli izleyenler. Şimdi hızlı hızlı geçerken önemli haberleri de aktarıyoruz. Bakan Nebati'den de EYT'ye ilişkin açıklama geldi. Bakan EYT konusuyla alakalı yakında şeklinde şöyle söyledi. Yakında emeklilikte yaşa takılanlar ve sözleşmeli personelin kadroya alınmasına ilişkin düzenlemeleri tamamlayacağız dedi. Ve bununla ilgili son dönemde özellikle AK Parti Grup Başkan Vekilleri, iktidardaki isimler, birçok vekil EYT tekrardan gündeme oturdu. Tekrardan açıklamalar gelmeye başladı. Çünkü ciddi bir tepki var. Twitter durmuyor. Sosyal medyadan EYT'liler sürekli olarak soruyor. Ne zaman, ne zaman, ne zaman şeklinde bu konuyla alakalı tweetler atıyor. Sosyal medyada sürekli gündem oluşturuyor. Bunun üzerine de yetkililerden sürekli ama sürekli açıklamalar geliyor. Tabii bu açıklamalar niçin geliyor? Ben size söyleyeyim. Yetkililer bir yerlerde basın mensuplarıyla görüşüyor. Basın mensupları onlara soru soruyor. Basın mensupları da kamuoyuna bakıyor. Vatandaş neyi merak ediyor, neyi öğrenmek istiyor. Bu doğrultuda sürekli olarak EYT de gündemde olduğu için, vatandaşın gündeminde olduğu için yetkililere sürekli olarak, sürekli olarak soruyorlar ve her farklı bir siyasetçiden bilgi almaya çalışıyorlar. Bu da durum için önemli bir nokta. Şimdi bu kısımda Destici'nin staj mağdurları ile ilgili bir açıklaması var. Sonraki son bölümde çok önemli bir kısım var. Orayı değerlendireceğiz. Fakat Destici'nin kongreye katılıyor Destici. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı. Burada staj mağduriyetiyle ilgili şöyle söylüyor. Kim mağduriyet yaşıyorsa ya da haklı bir talepte bulunuyorsa Büyük Birlik Partisi olarak meclise götürülmesi gerekiyor. Meclise, hükümet üyelerine götürülmesi gerekiyorsa oraya, Cumhurbaşkanımıza götürülmesi gerekiyorsa da Cumhurbaşkanımıza iletiyor. Çözüm noktası konusunda da katkı sağlıyoruz. Burada staj mağdurlarını görüyorum. Şimdi elbette ki biz Büyük Birlik Partisi olarak staj mağdurlarının mağduriyetlerinin giderilmesini de teklif ettik ve bu konuda konuştuk, konuşuyoruz. Çünkü buradaki kardeşlerimiz 98'den önce staj yapmışlar. Yani bir iş yerinde çalışmaya başlamışlar. Stajyer olarak da olsa onlar adına da SGK numaraları verilmiş, hesaplar açılmış. Eksik yatsa bile bir takım ödemeler yapılmış. Onun için de devlete yakışan büyüklüğünü gösterecek ve onları da kapsama alacak diyorum diyerek staj mağduriyetiyle alakalı böyle bir açıklama yapıyor Mustafa Destici. Devlet onları da kapsama alacak diyerek bu ifadeyi için bir çağrı geldi. Peki kimden geldi bu çağrı? CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya. Peki neden bu gözüme çarptı? Onu ifade edeyim sizlere. Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya şunu söylüyor yaptığı açıklamada.
Mecliste bir basın toplantısı düzenliyor. Bakın mecliste çalışan bir vekil ve diyor ki samimiyseniz EYT'yi getirin. Bugün torba kanunun içine koyalım. Salı günü akşam 21'e kadar bu sorunu çözelim diyor. Bakın dikkat edin, verdiği tarihe dikkat edin. Salı akşam 21 ifadesini kullanıyor. Çarşamba demiyor, bu hafta içi sonuna kadar demiyor veya farklı bir tarih demiyor ama salı akşam saat 21 ifadesini kullanıyor. Özellikle içeriden alınmış bir bilgi, yani sonuçta mecliste çalışıyorlar. Mecliste muhalif milletvekilleri de olsa, iktidar milletvekilleri de olsa orada bir bilgi akışı var. Orada ister istemez koridorlarda, mecliste bunlar duyuluyor, birilerine ulaştırılıyor ve CHP'den de böyle bir hamle geldi. Salı akşam saat 21'e kadar getirin, samimiyseniz çözelim şeklinde. Kaya'nın açıklamasının devamında şöyle bir şey var. Diyor ki AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın EYT ile ilgili çalışmayı bitireceğiz ama bizden tarih istemeyin çünkü muhalefet 20 milletvekiliyle meclisi tıkayabiliyor sözlerini eleştirdi Kaya. Burada evet böyle bir şey var. Mustafa Elitaş demişti ki bizden tarih istemeyin çünkü 20 milletvekiliyle meclis tıkanabiliyor ifadesini kullanmıştı. Kaya da buna yönelik şöyle bir şey söylüyor. Açıkçası doğru da bir noktadan olayı eleştiriyor. Diyor ki 336 milletvekiliyle parlamentoyu çalıştırmadığınızı söylüyorsanız bu bir itiraftır diyor. Ana muhalefet partisi olarak çağrıda bulunuyoruz. Samimiyseniz EYT'yi getirin. Bugün torba kanunu içine koyalım. Salı günü akşam 21'e kadar Salı günü akşam 21'e kadar da bu sorunu çözelim. Hodri meydan diyor. Yani CHP milletvekili Kaya'nın söylediği konu aslında şöyle. Diyor ki böyle işte 20 milletvekiliyle komisyon tıkanır, çalışmalar aksar, bizden tarih istemeyin diyerek suçu bize atmayın. Siz 336 milletvekiliyle parlamentoyu çalıştıramadığınızı söylüyorsanız bu bir itiraftır diyor. Yani bizim için bir problem yok. Hodri meydan getirin, bu yasayı geçirelim ve salı günü saat 21'e kadar da vakit veriyorlar. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın bir açıklaması vardı. O önemli bir açıklama. Cevdet Yılmaz kimdir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı, AK Parti Milletvekili, AK Parti Bingöl Milletvekili Cevdet Yılmaz. Aslında burada Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları şu açıdan önemli. Çünkü Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı kendisi. Yani bu çalışmaların içerikleri ne oluyor, ne bitiyor, ne çalışılacak, ne yapılacak bunlarla alakalı bilgiye sahip ve EYT ile ilgili en son şu açıklamayı yapmıştı. Demişti ki sırada EYT var. Hükümetimiz çok uzun süredir çalışıyor. Konunun en başında bakanımız geliyor.
Bu ay sonunda meclisimize talepler ulaşır diye düşünüyorum. Meclisimize gelir gelmez en kısa sürede biteceğini düşünüyorum. Boş yere beklenmiyor. Bir takım hazırlıklar yapılıyor. Şubat, Mart gibi yetişir maaşlar diye tahmin ediyoruz. Ay sonunda gelirse Şubat'a da yetişebilir maaşlar şeklinde açıklaması var. Yani ben size şöyle açıklayayım bu durumu. Şimdi burada hem Bülent Turan'ın açıklaması hem Cevdet Yılmaz'ın daha önce yapmış olduğu açıklama hem CHP'li vekilin yapmış olduğu açıklama neticesinde ay sonuna EYT yetiştirilmeye çalışılıyor. Bu ay sonundan bahsediyoruz. Bir ihtimal işte Şubat'a maaşları yetiştirelim çünkü çok ciddi tepki alıyoruz noktasında durum ortada. Açıkçası son kısımda şöyle değerlendirecek olursak, kendi değerlendirmemi de sizlerle paylaşacak olursam, benim gözlemlediğim noktada bu iş 23 Ocağa bırakılacaktı. Hala böyle bir ihtimal var. 23 Ocak'ta bu çalışmalara başlayalım. 23 Ocak tarihinden sonra bunun görüşmeleri başlar. Görüşmeler başladıktan sonra işte EYT'yi çözeriz. Ama buradaki temel niyete bakacak olursak seçime yakın, bu iş ne kadar seçime yakın çözülürse bence iktidara yarayacağı düşünülüyor iktidar tarafından. Tabii ben böyle bir yorum paylaşıyorum. Fakat bunu EYT'yi geciktirelim, çıkaralım, pürüz çıkaralım şeklinde olduğunu düşünmüyorum. Bunu şöyle değerlendiriyorum. Bunun seçime yakın bu yasa tasarısı içerisinde bunun genişletilebilmesi söz konusu. Çünkü hepsi topyekün bir şekilde genişletilir ve seçime çok yakın bir süreçte geçirilirse, meclisten geçirilirse iktidar için çok büyük bir artı olacak. Ve bu artı olma noktasında bu süreç o yüzden bırakılıyor olabilir önümüzdeki tarihlere. Fakat bu süreci açıkçası hani benim gözlemim noktasında EYT kitlesi biraz delmiş durumda. Şöyle delmiş durumda. Yani istediği kadar ileri bir tarihe bırakılmak istenilsin, istediği kadar yarınlara bırakılmak istenilsin. EYT'ler sürekli olarak tweet atıyor, sosyal medyadan bunları soruyor, siyasetçilerin hesapları altına yazıyor, basın mensuplarına bununla alakalı sorular sormaları için telkinlerde bulunuyor ve basın mensupları da artık bir noktadan sonra sürekli olarak siyasetçilere bunu soruyor. EYT ne zaman çözülecek, ne zaman çözülecek, ne yapılacak? Ve her seferinde bir siyasetçiden yeni bir şey geliyor. Bakın Mustafa Elitaş'ın yapmış olduğu açıklamayı hatırlıyorsunuz. Bizden tarih istemeyin açıklaması sonrası ortalık tekrar bir bu noktada karıştı ve bu karışma neticesinde tekrar gündem oldu ve bugün bakıldığında Bülent Turan'ın bu açıklamaları, CHP'li vekilin işte getirin salı akşam saat 20'ye 21'e kadar koyalım içerisine, biz size süre veriyoruz şeklinde açıklaması, Veli Ağbabal'ın Hodri meydan bir saatte getirin çözelim demesi. Yani bu noktada iktidarın şöyle bir yani iktidarın şunu yapmaya çalıştığını ifade ediyorlar. Diyorlar ki EYT yasası geciktiriliyor fakat muhalefet bunu söylüyor. Bu bizden kaynaklı değil. Yani bizden kaynaklı olmadığını şöyle, yani biz orada işte meclisi komisyonu tıkacak durumda değiliz. Getirin çözelim. Burada da iktidara topu geri atıyorlar. Bakalım bu hafta gerçekten yoğun ve gündemin akışkan olduğu bir hafta olacak. Bugün de Güne hızlı başladık. Onu da ifade etmek gerekiyor. Ama şimdi şöyle bir ifade kullanalım. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. Twitter adresimizi çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. Twitter adresimizi mutlaka ama mutlaka takip edin. Onu unutmayın. Şöyle hemen adresimize bırakalım. Abdülhamit Erdoğan, sizlere de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok çok sağ olun. Süper Sticker'dan bizlere destek olmuşsunuz. Çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve anketimizi neticelendirelim. Ankette EYT'nin bu hafta mecliste konuşulacağını düşünüyor musunuz diye sorduk. Çok ilginç. Anketimiz şöyle sonuçlandı. 524 oy kullanıldı. Hayır diyenler %50, evet diyenler %49. Anketi kapatmadan önce %50 %50 idi. Bu YouTube'da bir sapma hatası oluyor genelde. Yani yarısı bu hafta konuşulacağını düşünüyor, yarısı bu hafta konuşulmayacağını düşünüyor. Evet, maaş robotuyla alakalı bugün ben de kontrol ettim. Maaş robotu hala açılabilmiş değil. Neden gecikti? Ayın 15'inde açılacaktı fakat bugün ayın 16'sı. Ne gibi bir gecikme var? Bunu da açıkçası anlamış değilim. Ama maaş robotunun bugün yarın açılması gerekiyor. Vatandaşlar buradan maaşlarını kontrol etmesi gerekiyor. Ne olacak, ne bitecek? Bu da önemli bir nokta değerli izleyenler. Şimdi anketimizi de sonlandırdık. Kısa hatırlatmamızı yapalım. Akşam saat 21'de tekrar buradayız. Bugün hızlı başladık güne, tekrar ifade edelim. Saat 21'de Haberin Var mı programımız olacak. Orada gündemi konuşacağız. Türkiye'de neler oluyor, dünyada neler oluyor. Tabii EYT ile ilgili haber varsa onları da paylaşacağız. Saat 22'de de Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz olacak. Lütfen yayını çıkmadan beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum destek olan izleyicilerimize de yorumlarıyla, eleştirileriyle, yapıcı seviyeli eleştirilere destek olanlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Menekşe Hanım teşekkürler. Çok sağ olun. Destekte bulundunuz. Çıkmadan yayını beğenmeyi unutmayın. 9'da tekrar görüşürüz. Yine acil bir şey olursa an be an yayına geçeceğim. Merak etmeyin. Gündemi takip ediyoruz. Neler oluyor, neler bitiyor. Görüşürüz tekrar.